Rafizilerin imamlar hakkındaki inancı. Biraz önce ne zikrettik? Dedik ki Rafiziler kendi Ehli Beyt'ten olan imamlarının peygamberlerden daha faziletli olduğunu söylediler. Bakın Hümeyni'nin şu sözüne dikkat edin. Hani yukarıda dedi ya. Bakın yukarıda dedi ki peygamberin dışındaki bütün peygamberlerden faziletlidir dedi. Bakın burada ne diyor Hümeyni? İmam övülen bir makama, yüce bir dereceye sahiptir. Bu evrenin tüm zerreciklerinin velayet ve otoritesine boyun eğdikleri tekvini bir hilafete sahip bulunmaktadır. İmamlarımızın hiçbir, bakın buraya dikkat edin, İmamlarımızın hiçbir mukarreb meleğin ve hiçbir peygamberin ulaşamayacağı bir makama sahip olmaları mezhebimizin zaruriyetindendir. Yani zaruri olanlarındandır. Kesinlikle bu böyledir yani. Olmazsa olmazlarındandır diyebiliriz. Bakın ne dedi burada mesela? Dedi ki mukarreb bir melek veya aynı şekilde hiçbir peygamberin ulaşamayacağı bir makama sahiptir dedi. Ve bu bizim mezhebimizin zaruriyatındandır dedi. Bakın kardeşler, bu sözler çok sıkıntılı sözlerdir diyebiliriz. Mesela bununla alakalı birkaç tane daha nakil yapayım inşallah. Özellikle mesela Kuleyni Usulül Kafi'de şöyle der. İmam Cafer-i Sadık dedi ki biz Allah'ın ilminin bekçileriyiz. Allah'ın emrinin tercümanlarıyız. Bizler emirlerimize itaat edilmekle ve yasaklarımızdan sakınılmakla emrolunduğunuz masumlarız. Yani bizler masum ve temiz insanlarız. Bizler semanın altında ve yeryüzü üzerinde Allah'ın kesin delilleriyiz derler mesela. Burada ne derler? Kendilerinin masum olduğunu, Allah'ın kitabının tercümanları olduğunu söylerler. Evet. Başka El-Kuleyni yine Kafi'de der ki imamlar bir şeyi bilmek isterlerse bilirler. Bakın dikkat edin buraya, bu sözleri çok önemli. İmamlar bir şeyi bilmek isterlerse bilirler. Başlığı altında şunu nakleder. Der ki Cafer'den şüphesiz imam bir şeyi bilmeyi dilerse bilir. İmamlar ne zaman öleceklerini bilirler ve kendi istedikleri zaman ölürler. Subhanallah. Subhanallahi amma yüşrikun. Allah Azze ve Celle bunların koştukları şirklerden münezzehtir. Bakın fark ettiyseniz hiçbir peygamber dahi nerede ne zaman öleceğini bilmez kardeşler. Çünkü bu nedir? Bu Allah Azze ve Celle'nin ilminin ve gaybının katındadır. Başka bir şey değildir. Ancak Allah Azze ve Celle'nin dilediği Resullere ne yapar? Dilediği Resullere bazı ilminden bir şeyler bildirirse bu müstesna. Yoksa bunun dışında bir Resul Allah Azze ve Celle onun nerede öleceğini bildirmediyse kesinlikle bu bilmez. Ancak şunu söylemekte fayda var. Bunlar ne diyorlar mesela? Bu zındıklar. Bunlar diyorlar ki bizim imamlarımız istedikleri zaman bilirler. Bakın, istedikleri zaman bilirler ve yani bir şey bilmeyi dilerse bilirler. Bakın, dileme kime ait burada? Dileme imamlara ait. Dileme imamlara ait. Yani şunu da söylemiyorlar. Hani deseler ki hani Allah bildirirse bilir deseler, bu da başka bir sapıklık. Ama <laughs> biz kendimiz istediğimiz zaman biliriz dedikleri zaman yani biz levh-i mahfuza sahibiz. Dilediğimiz gaybtan dilediğimiz ilme sahibiz demek istiyorlar. Bu sebepten dolayı kardeşler bunların küfürleri kat kat yüksektir. Kat kat büyüktür ve bunu aynı şekilde bugün bazı tasavvuf ehlinden olan insanlar da iddia ediyorlar demiştir.